Evet arkadaşlar, karışımın öz kütlesinden devam ediyorduk. Hemen şuraya alalım. Karışımın öz kütlesi. Karışımın nesiymiş? Öz kütlesi. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Biraz önce şunu yapmıştık. Eğer biz eşit hacimde alırsak, yani V bir V ikiye eşit durumda alırsak, D karışımın öz kütlesini hacimler cinsine yazmıştık. D bir V bir artı D iki V iki bölü V bir artı V ikiden V'ler eşit olduğu için parantez alıyorduk. D karışım eşittir ve D bir artı D iki bölü iki olarak çıkacak. Kaç madde karıştırılmışsa aritmetik ortalamasını alarak ne yapabiliyoruz? Öz kütleyi bulabiliyoruz. Peki daha kısa işlem yapmak için ikinci bir şartımızda M bir eşit M iki şeklinde verilirse, bu birinci kural, bu da ikinci kural olmak üzere M bir eşittir M iki şeklinde alırsak ne olur acaba? O zaman D karışıma bakıyorum. O zaman neydi? M bir artı M iki bölü V bir artı V iki. Buradan hemen V'yi çekersek M bölü D olduğunu görüyoruz. Buradan da kaç tane karışmış? iki tane. D bir çarpı D iki bölü D bir artı D iki şeklinde ifade edebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi karşımıza çıkacak pratik iki işlem yapabiliriz. Bir, eşit hacimde verirse doğrudan formülleri kullanarak zaman kaybını önleriz. Direkt sonuca gideriz. Eşit kütle verilmişse zaman kaybını önleyip doğrudan sonuca gidebiliriz. Demek ki karışımın öz kütlesini hesaplarken ne yapacağız? Birinci kuralımız neymiş? Karışan maddelerin öz kütlesi büyük öz kütleden daha büyük, küçükten daha küçük olamayacak. Nerede olacak? İkisinin ortasında. Aritmetik ortalama alınacak. Hacmi kimin daha büyükse öz kütle ona daha yakın olacak şeklinde düşüneceğiz. Bir diğeri de karşımıza çıkacak olan iki tane kural var. Bunlardan bir tanesi eşit hacimde alınırsa, bir diğeri de eşit kütle alınırsa ne olur diye soruluyor. Atıyorum soruya başlayalım. Şöyle bir soru gelse karşımıza ne yaparız? Öz kütlesi, öz kütlesi D ve dört D olan iki, iki madde karıştırılıyor. Madde ne yapılıyormuş? Karıştırılıyor. Karıştırılıyor. Karışımın öz kütlesi aşağıdakilerden hangisi olabilir, olamaz? Karışımın öz kütlesi hangisi olamaz? Hangisi olamaz? Hemen bakalım. A, B, C, D, E şıklarını koyalım. Bakalım. Birisi D, bir buçuk D, iki D, üç D, üç virgül beş D. Bakıyorum şimdi, dikkatli takip edelim. Ne yaptık biz?
D ve dört D'yi karıştırdık. Ne yapmışız? D ve dört D'yi karıştırdık. Nerede olmak zorunda? İkisinin arasında. Dikkat edelim. D, bir buçuk D, üç D, üç, iki D, üç D, üç buçuk D. Dikkat ederseniz bak D ile dört D'nin arasında, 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 arasında ama D. E peki D olursa kendisi olur zaten. Bu karışım olamaz. O zaman bizim arayacağımız cevap ne olmalıdır? Pıt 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 bu olmak zorundadır. Örneğin soru diyelim. Bakalım ne yapıyoruz? üç D öz kütleli madde ile ile beş D öz kütleli madde karıştırılıyor. Karıştırılıyor. Peki öz kütlesi bir eşit hacimken, iki eşit kütleyken ne olur? V bir, V iki, M bir, M iki diyelim. Peki bu durumda direkt doğrudan formülü yazmamıza gerek var mı? Yok. Eşit hacim olunca ne yapacağız? D karışım. İkisini toplayıp ikiye böleceğiz. Kaç tane karıştı? üç D artı beş D bölü iki, sekiz, dört D olarak çıkacak. Evet, ikinci olursa ne olur acaba? Bakalım. O zaman kaç madde karıştı? iki. D bir çarpı D iki bölü D bir artı D iki olacağını biliyorum. O zaman iki tane karıştı. İki tane karışmışsa bir tanesi kaç? üç D. Bir tanesi kaç? beş D bölü üç D artı beş D. iki kere üç altı, altı kere beş otuz. otuz D bölü sekiz. O da eşit. Ne yapar? Ee, yirmi dört. Kısaltalım onu ya. on beş bölü ne diyelim? dört. Yani yedi buçuk, üç virgül yetmiş beş. üç virgül yetmiş beş D olarak karşımıza çıkar. Dikkat ederseniz hep nerede çıkıyor? İkisinin arasında. İkisinin arasında. Büyük ya da küçük olmayacak. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki. <coughs> Şöyle bir soru çıksa ne yaparız acaba? iki D öz kütleli maddeden kaç hacim alalım? üç hacim alalım. Tamam mı? dört D öz kütleliden bir hacim alalım. Karışımın öz kütlesi ne olur? Şimdi karışımın öz kütlesini ararken hemen ne yapalım? Bakın şimdi. Bir tanesine iki D, bir tanesine dört D. Aradaki farka bakıyorum. Hacmi kimin büyükse ona daha yakın olacak. Aradaki fark ne kadar oldu? iki oldu. Kaç özelliğim var? dört tane hacim var. O zaman iki bölü dört o da eşittir bir bölü iki olarak çıkacak. Doğru mu?
Peki büyüğe yakın olacağına göre buradan ne kadar olacak? bir bölü iki uzakta. iki. Buradan ne olacak? üç bölü iki uzakta olacak. O zaman bakalım şimdi. Karışım ne olacak? iki D artı D bölü ikiyi katarız. Buradan da dört D'den üç D bölü ikiyi katar çıkarırız. O zaman D karışımının hesabını yaptığımızda bak aynı şeyi verecek şimdi. Bu zaman ne yapalım? üç V neyden aldık? iki D'den artı dört D ne oldu? V oldu. Kaç hacmim oldu benim? Bakıyorum dört V oldu. Devam edelim şimdi. altı, on bölü dört, iki virgül beş D oldu. Peki buna ne yaparız? bir virgül ikiyi katarsak ne olur? Ee, iki virgül beş. Buna kattığımızda ne olur? Gene iki virgül beş olarak karşımıza çıkıverecek. Demek ki burada hemen şunu yapabiliriz. Bunun hacminden buraya, bunun hacminden buraya yazarak pıt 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 bunu çıkarabiliriz arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu hemen tık tık çıkmış oluyor. Bu bize işlemimizde ne yapacak? Kolaylık sağlamış olacak. Peki hemen şöyle yapalım. Bakalım. Bunlar böyle gelebildiği gibi grafik olarak da karşımıza çıkabiliyor. Hoppa, alalım alalım. Burası M olsun, burası ne olsun, V olsun. Tamam. Şimdi buraya bakalım. Burası ne kadar olsun? dört M olsun. Burası üç M, burası iki M, burası da M olsun. Buraya geldiğimde V, iki V, üç V, dört V olarak karşımıza çıksın. Bunları hemen grafik haline dönüştürelim. Alalım. Bıdı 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 bıdı, bıdı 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 geldi. Bıdı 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 bıdı, bıdı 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 geldi. Cırt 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 cırt, cırt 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 alıyoruz. Bıdı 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 bıdı. Hemen denklem şeyimizi oluşturduk. Buna iki tane madde oluşturalım. Bunlardan bir tanesi şöyle olsun. Tamam mı? Bu K maddesi olsun. Bunlardan bir tanesi de şöyle olsun. Bu da L maddesi olsun. Tamam. Şimdi bir de şöyle yapalım. O tam köşeleri kesecek. Buna da K artı L karışım diyelim. Şöyle yazalım soruyu şimdi. K ve L ile karışımın karışımın M V grafiği verilmiştir. Grafiği verilmiştir. Buna göre buna göre karışım karışımın V K bölü V L oranını bulunuz. Oranını bulunuz. Bulalım bakalım. Şimdi dikkatle takip edelim. Bakın şimdi arkadaşlar. K maddesinin dört M bölü iki V. Öz kütlesi iki D. L maddesinin bakalım iki M bölü dört V. Yani D bölü iki. Peki bakalım şimdi K artı L kaç olmuş? dört bölü dörtten D olmuş. Bu neymiş? Karışım. Bunlar ne kadar uzaklaşmış?
bir V. Bundan ne kadar uzaklaşmış? V bölü iki. O zaman buradaki hacim V bölü iki iken buradaki hacim V kadar olacaktır. O zaman V K. K'nın hacmi kaç oldu? V bölü iki. Diğer hacim ne oldu? V. Oranlarsak ne olur? bir bölü iki olarak tık diye karşımıza çıkar. Bunu arkadaşlar bu tür problemlerin görünüşü biraz daha zormuş gibi görünür ama pratik işlemi bildiğinizde rahatlıkla soruları yapabilecek durumda oluyorsunuz arkadaşlar. Peki hemen şöyle yapalım. Yeni soru türlerimiz neler ve karşımıza nasıl çıkacak onları bir görmeye çalışalım şimdi. Evet. Yine şuraya bir tane soru yazalım. Soru diyelim şimdi. Bir tane kabımız olsun, tamam mı? Bir tane kabımız. Şimdi bu kabımıza hop K düzeyi, hop L düzeyi, hop M düzeyi olsun. Burası H, burası H, burası da iki H olsun. Tamam. Burası birinci bölge, burası ikinci bölge, burası üçüncü bölge olsun. Birinci bölgeye dört D üstleri, ikinci bölgeye iki D üstleri, üçüncü bölgeye D üstleri maddeler konulursa, maddeler konulursa karışımın öz kütlesi kaç D olur? Öz kütlesi kaç D olur? Şekli bir görelim. Yüksekliğe göre karışıma giren hacimleri bulursak, buraya bir hacim, buraya bir hacim gelirken buraya ne olmuş? İki hacim gelmiş. Şimdi acaba karışımın öz kütlesini neye göre nasıl bulurum? D karışımı. Bakıyorum şimdi. Buraya bire kaç konulmuş? dört D. Demek ki öz kütlesi neymiş? dört D V. İkinciye ne konulmuş? iki D. Hacmi ver artı iki D V. Doğru mu? Artı. Üçüncüye ne konulmuş? iki hacminde D konulmuş. iki D V oluşmuş. Hacme baktığımızda bir, iki, üç, dört hacim var. dört V olarak karşımıza çıkacak. D karışımı eşittir. dört D V, dört D V, sekiz D V. sekiz D V bölü dört V cırt cırt. Bu da iki D olarak karşımıza çıkacak. Bu da demek oluyor ki bizim bir ve üçe koyduğumuz maddelerin özleri karıştırınca iki çıkıyor. Demek ki iki de ortam olarak karşımıza çıkmış oldu. Peki, peki. Arkadaşlar şöyle yapalım şimdi de. Bakalım genel olarak biraz sorular çözmeye çalışalım. Şimdi bir kabımız var. Hop hop hop. Tamam. Bu bir de taşırma kabı. Şimdi burası yüz santimetre küp ne alabiliyor? Sıvı alabiliyor. Oysa burada ne kadar var? seksen santimetre küp sıvı var. Peki buraya konunca buradan da ne kadar taşınmış olsun? yirmi santimetre küp sıvı taşınmış olsun. Peki sorumuz şöyle. Bir tane K cismi, bir K cismi sıvıya bırakılınca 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 sıvıyı altmış gram ağırlaştırıyor. altmış gram ağırlaştırıyor. Ve yirmi santimetre küp su taşırıyor. Buna göre D K nedir? Peki, şimdi bakalım. Bir tane K cismini aldık. Buraya bıraktık. Peki önce ne yapacak? Burayı dolduracak. Kaç santimetre küp? yirmi santimetre küp. Ne kadar su taşırdı? yirmi santimetre küp. Buraya da su diye ekleyelim. Bu cismimin hacmi ne kadar oldu sizce? yirmi artı yirmi eşittir kırk santimetre küp oldu. Kabı kaç gram ağırlaştırdı? altmış gram. Peki kaç gram su taşırdı? Su olduğu için yirmi, o da eşittir seksen gram ne yapmış oldu? Taşırmış oldu. D karışım ne oldu o zaman şimdi? D cisminin öz kütlesi. O zaman M bölü V diyeceğim. M kaç oldu? seksen. Kaç oldu? kırk. Cırt iki gram bölü santimetre küp olarak karşımıza çıkıverecek. Peki hemen şöyle diyelim bakalım başka bir soru türlerini görelim. <clears throat> Sorular karşımıza nasıl çıkar onları taramaya çalışalım şimdi hemen. Hemen şöyle diyelim bir tane hoppa bir tane kap alalım. Tamam. Bu kabı buraya üç H, buraya H diyelim. Buraya ne yapalım? üç D österi sıvı koyalım. Geri kalan kısmını da D österi sıvıyla dolduralım. Kabı H yüksekliğine kadar yüksekliğine kadar üç D, kalan kısmı D österi sıvıyla dolduruyor. Öz kütleli sıvı ile dolduruluyor. Buna göre buna göre karışımın öz kütlesi ne olur? Öz kütlesi ne olur? Onu arayalım. Şimdi D karışım deyince aklımıza ne geliyordu? Hemen hatırlayalım. Biraz fazla soru çözüyoruz. Ee, tam kalıplar otursun ve ne düşüneceğinizi görün diye yapıyoruz bunu. Bakalım şimdi birincinin kütlesi ne oldu? üç D, hacmi ne kadar olacak aşağı göre? bir V. Artı geri kalan ne oldu? üç hacim öz kütlesi D. Hop. üç hacim, bir hacim daha dört hacim olarak karşımıza çıktı. Bıdı bıdı yapalım hemen. üç, üç daha altı D V bölü dört V'den cırt cırt bir buçuk D olarak karşımıza çıkıverdi.
Gördüğünüz gibi bakın karışımın öz kütlesi ne olacak? üç D'den büyük olamayacak. Karışımın öz kütlesi D'den daha küçük olamayacak. Ne yapacak? bir buçuk D. Kimin hacmi daha fazla? D'nin. Ne yaptı? D'ye daha yakın oldu gördüğünüz gibi. Öyleyse kural olarak ne olacak? Karışımın öz kütlesi büyükten daha büyük, küçükten daha küçük olamayacak. Hacmi oranında o öz kütleye daha yakın olacak. Pratik işlem yapmak isterseniz bunları çok daha rahat yapabilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Bunu bize nerede, nasıl kullanacağız bunları? Onların hemen şeyine geçelim. Öz kütleden sonra artık yavaş yavaş basınç konusuna ufak ufak girebiliriz. Şimdi arkadaşlar, şimdi basınç. Konumuz ne oldu şimdi? Basınç. Yavaş yavaş konuyu ilerliyoruz artık. Basıncı üç aşamada inceleyeceğiz. Birincisi, birincisi katıların basıncı. Katıların basıncı. İkinci olarak sıvıların basıncı. Üçüncü olarak da gazların basıncı olarak, gazların basıncı olarak inceleyeceğiz. Neymiş? Katı, sıvı, gaz basıncı olarak bunları iki şekilde inceleyeceğiz. Bunun için önce ne yapalım? Basınç nedir? Basıncı bir tanımlayalım. <clears throat> Basınç şu. <clears throat> Basınç. Birim yüzeye, birim yüzeye dik olarak etkiyen kuvvete ne denilmiş? Basınç. Basınç denir. Şimdi bakalım. <coughs> Hop, bir yüzey alalım. Yüzeyimiz ne olsun? A olsun. Buraya ne yapalım? Bir tane dik kuvvet uygulayalım. F kuvveti. F kuvvetini uyguladığımızda yüzeyde oluşan basıncı P ile gösterirsek P neymiş? Basınç. Ne olacak? Birim yüzeye dik etkiyen kuvvet A. Birimi ne olacak bunun? Newton bölü metre kare. Bunun özel adı ne? Pascal. Pascal. Şimdi arkadaşlar burada demek ki basınç birim yüzeye dik etkiyen kuvvet olarak karşımıza çıkıyor. Peki acaba katılarda basınç ve basıncın hayattaki yerini biliyor muyuz? Şimdi buradan şunu hemen görebiliriz. Katıların basınçları. Hemen oraya bir başlayalım isterseniz. Katıların basıncı.
Katıların basıncı. Katıların basınç olarak yaptıkları şey şu. Oturdukları yüzeye ne yapacaklar? Basınç yapacaklar. Bir yüzeye uygulanan hangi kuvvet? Dik kuvvet. Dik kuvveti biz basınç diyorsak acaba katılar kendi başlarına basınç oluşturabilirler mi? Oluştururlar. Katıların özellikleri, katılardaki basıncı yapan ağırlık olduğu için ağırlık kuvveti katıların basınç kuvveti olarak alınır. Bakın katılardaki bazı özellikler şu. Bir, ne yapıyoruz? Dışarıdan kuvvet uygulanmıyorsa, dışarıdan kuvvet uygulanmıyorsa, uygulanmıyorsa ağırlık basınç kuvveti olarak alınır. Ne yapılırmış? Ağırlık basınç kuvveti olarak alınır. Basınç kuvveti olarak alınır. Peki. Ne yaptık? Katılarda basıncı ağırlık kuvveti, basıncı oluşturan kuvvet ağırlık kuvveti olarak aldık. İki. Katılar aldıkları basınç kuvvetini basınç kuvvetini kuvvetini aynı yön ve doğrultuda aynı yön ve doğrultuda iletirler. Katılardaki unutmayacağımız iki özellikler bunlar. Katı ne yapacakmış? Kendi ağırlığıyla yere basınç yapacak. İkinci özelliğine aldığı basınç kuvvetini aynı yön ve doğrultuda iletecek. Şimdi burada arkadaşlar katıların yaptığı basınç. Ha, evde şunu yapıyorsunuz ya. Ekmek bıçağı. Bıçak kesmiyor. Bıçak neden kesmez? Çünkü bıçağın ekmeğin üzerine yapacağı basınç küçüldüğü, büyüdüğü anda kesmez. Onu ne yapmak lazım? Basıncı büyütmek lazım. Bıçağı bileylemek. Ne yapıyorsunuz? İnce, kalın olduğu için yüzey ekmeğin üzerine oturduğunda kesmiyor. Zorlanıyorsunuz. Ama incelttiğiniz zaman onu yüzeyi azaltmış oluyorsunuz. Uygulayacağınız kuvvet artık daha çok basınç olacak ve ekmeği rahat kesebileceksiniz. Bir taraftan alın çiviyi duvara çakacaksınız. Çiviyi duvara çakarken ne yaparsınız? Hep sivri uçlarını kullanırsınız. Gerekçe alan az olduğu için uygulayacağınız basınç fazla olacak ve çivi girecek. Tersini düşünün. Kapak tarafından bastığınız zaman da duvar çatlayacaktır ya da çivi yapılacaktır, yapamayacaksınız. Bir, bunun diğer bir etkisi de kar üzerinde araç yürüyor. Aracın geçtiği yerde karlar eriyor, diğer tarafta eriyor. Demek ki basıncın e, karın erimesine de etkisi olacak demektir bu. Şimdi hep örnek verirler ya, acaba karın üzerindeki aynı kütledeki ördekle kaz şeyden tavuktan hangisi batar hangisi batmaz? E, tavuğun ayağında perde yok.
Tavuk daha az fazla basınç oluşturacak. Dolayısıyla tavuk batmış olacak. Ama ördeğe baktığınızda ördeğin ayağında perde olduğu için alan genişlediğinde ne yapacak? Basınç fazlalaştığı için, ki azaldığı için özür dilerim. Ne yapacak? Ördek rahat yürüyecek. Doğuda karlar kapıyı kapattığında insanlar kendilerine yol bulmuşlar. Ne yapıyorlar? Ayaklarına hedik denilen bir şey geçiriyorlar. Ne yapıyorlar onları? Ayaklarına bağlıyor. Bunu yapmadan ne yapıyor? Ayak alanını genişletiyor ve basıncı azaltarak kar üzerinde yürümeyi sağlıyor. Şimdi bir insan düşünün. Tek ayağın üstündeyken karda çok batar. Ama iki ayağıyla beraber bastığında ne olacaktır? Karda batmayacaktır. Gerekçe iki ayağını oturttuğunda yüzey artacaktır. Aynı ağırlığa karşı yüzey artacaktır. Dolayısıyla basınç azalıp daha rahat hareket edecektir. Bugün bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim.